Evet, ayaklı köylüler, köylülerimiz, herkese hayırlı akşamlar. Şu an yirmi iki Mayıs iki bin yirmi Cuma akşamı. Ee, İstanbul'dayız. Şimdi bu videonun bir özelliği var. Ben bundan üç dört gün önce ya da bir hafta önce Ayaklı Köyü grubumuza e, Ramazan Bayramı ile ilgili e, büyüklerimizden öncelikle oluşan bayramla ilgili kısa videolar istemiştim. E, şu ana kadar e, iki tane video geldi. Bunun için bir, bu videoyu çekme gereği duydum. Ama ondan önce kalıcı olması için e, biz Mart iki bin yirmide tüm dünya olarak, tabii biz Türkiye olarak dünyada daha önce çıktı Aralık iki bin on dokuzda ama bir hastalıkla uyandık. Koronavirüs hastalığı. İlk başlangıçta ne olduğunu pek açıkçası herkes e, anlayamadı. Yani basit e, gibi görüldü ama hiç de öyle olmadı. E, belki ileride ne bileyim ilginç bir hatıra olarak kalacak ama e, özellikle bu hastalık eminim ki e, insanlara çok şeyi, dostluğu, arkadaşlığı, akrabayı, öbür dünyayı, birçok şeyi anlamasına vesile oldu bence. Şimdi e, bu videoyu şöyle de söylemek istiyorum. Beni bizim köylerimiz zaten tanıyorlar. E, büyüklerimiz de biliyor. Gençlerin belki bir kısmı bilmiyor olabilir. Yaklaşık e, bin dokuz yüz doksan beş yılından beri bizim köyle ilgili videolar çekiyorum, fotoğraflar çekiyorum. Tabii doksan beş yılından beri diyorum çünkü o zaman bir profesyonelce çekim yapmıştık. Benim sayfamda da var. E, esasen e, ben orta birde başladım fotoğrafçılığa. E, bin dokuz yüz seksen altılar falan olması lazım yanılmıyorsam. O zamandır köyde fotoğraf çekmeye başladım. Orta birde. Daha sonra da lisede fotoğrafçılıkla devam ettim. Şimdi uzun uzun onları anlatmayacağım. Niçin bunları söylüyorum? Çektiğim fotoğrafın ve videonun sayısını ben hatırlamıyorum. Özellikle e, köyle ilgili birçok video çektim. E, biz ilk çektiğimizde bile arkadaşlarımızla doksan beş yılında, isimleri şimdi tek tek sayamayacağım, bir sürü bu işe vesile olmuş arkadaşlarımız da E, o zamanlar bizim tepki gösterenler, farklı şey yapanlar oldu. Bizim farklı bir amacımız yoktu. Tek amacımız Ayaklı Köyü'nü ve köyümüzü çok seviyorduk. E, ama sonradan çok çok güzel tepkiler aldık. Hatta bin dokuz yüz doksan altı yılıydı. O köyümüzün üst tarafında bulunan Akkaya mevkiine doğru olan bölümde e, vericiler var. O vericilerden canlı yayın yaptık. Rahmetli Mustafa Sarı abimin katıldığı e, ve Hasan Bilek abim vardı canlı yayında. E, güzel bir anı oldu. Şimdi o eskilere e, geniş geniş girmeyeceğim. Ben esas e, bu videoda amacım şuydu. E, köyden daha fazla video bekliyorum. Eskisi gibi kamera, insanlarda bu sıkıntı yok. E, birçok kişide akıllı telefon var. Sizlerden rica ediyorum, arkadaşlardan, köydeki gençlerden. E, ama e, kendi anne babanız, ama amcanız, dayınız, teyzeniz, akrabalarınızı lütfen birer dakikalık da olsa kısa videolar kendinizin de olabilir. E, çekip bana göndermeniz, eğer yarın bunu Arife günü olarak sonuçlandırırsak, ben yarın akşam nasip olursa montajlayıp bayramda e, bu gelen videoları e, yayınlayacağım. Tabii sadece bizim köyden değil, bu Almanya'dan olabilir, dünyanın farklı ülkelerinden bizim köyle bir şekilde bağlantısı olan farklı şehirlerden e, kendini ve ailesini çekip gönderebilirler. Ve e, yine Mustafa Sarı abimin dediği gibi kaydedilen her şey gelecek için bir belgedir diyor. E, insanların hafızası gerçekten çok zayıf, çok çabuk unutuyoruz her şeyi. Ve geçmişle ilgili videoları bile izlediğimizde aa bunlar da mı yaşıyordu, aa bunlar unutmuşuz diyoruz. Onun için ee, ben videoları bekliyorum. Birazdan bu videoyu yükleyeceğim. Yarın Arife günü. Bir de e, eğer nasip olursa, çünkü hepimiz bayramda e, sokağa çıkma yasağı olduğu için evlerimizde geçireceğiz. E, bizim köyden olabilir, köy dışında olabilir. E, Facebook'tan ikili görüntü canlı yayın yok. Instagram'dan var, Facebook'ta paylaşıyoruz. Ee, yine bizim köyden, arkadaşlardan eğer bana ekli olanlar ya da ekli olmayan arkadaşım olmayanlar da söyleyebilir. Bağlanıp e, bizim köyün grubunda e, en azından evinden çevreyi bize göstererek arkadaşlar da bize böyle destek olurlarsa biz de çok memnun oluruz. Çünkü biz de bu bayram köyümüze gelemiyoruz. Belki Kurban Bayramı'nda da geleceğiz mi bilemiyorum. İnşallah hastalık Bir an önce biter ve e, şehirler arası serbest olur, bayramlaşma serbest olur. E, dünya tarihinde veya biz bu yaşımıza geldik ilk defa duyuyoruz bu salgından dolayı. İleride bunu gençler izlediğinde ya da çocuklarımız aa böyle günler de mi geçmiş diyecekler. Gerçekten e, komşularımıza dahi gidemiyoruz oturmaya. Dışarıya maskeyle çıkıyoruz. Onun için e, ben e, eğer bayramda da böyle bir köyümüzle ilgili bir e, video bağlantısı olursa çok güzel olacak. Eğer bana böyle bir talep de gelirse ben bunu duyuracağım yine. Çünkü bayram üç gün. E, ya da yine köyden fotoğraf ya da videolar çekip bizim köy grubuna atabilirsiniz. E, biraz uzattım ama arkadaşlar e, nacizane Ayaklı Köyü'nün e, bugüne kadar belki de en çok fotoğraflarını, videosunu çekip ve paylaşan birisi olarak e, beni de e, anlayışla karşılayacağınızı umuyorum. Çünkü ben o videoları çekerken hiç üşenmedim. Üşenmem de zevkle yaptım. E, ve birçok kişinin belki kendi evinde fotoğrafı ya da videosu da yok büyüklerimizin. İşte çektiğimiz videolar sayesinde nacizane hatıra kaldı. E, ben de sizlerden rica ediyorum bir Kadir abiniz olarak, ha, büyüklerimden de e, kardeşler olarak benim büyüklerim de atabilirler o videoları. Ee, onun için e, dört gözle videolarınızı bekliyorum. Lütfen üşenmeyin, zahmet olmasın. Geleceğe hatıra kalacaktır. Ee, saat yirmi üç kırk dört oldu. Bu dünyadan kimler geldi, kimler geçti. Bakalım seneye bayrama bizler de olabileceğiz mi? Ya da biz de bir, bir gün başkaları gibi o bizim köyün kliplerinde dönen ya da e, işte Facebook'ta, YouTube'da dönen kliplerin arasında bizler de yer alacağız. İşte dünyadan böyle bir birileri de geldi geçti diyecekler. Ama benim ama bir başkaları için. E, buradan öncelikle bütün köylerime, benden küçüklere, büyüklere, herkese selam ve saygılarımı sunuyorum. E, hep hayat felsefem şu oldu. Ne olursa ol, önce insan ol. E, akrabalarınızı, komşularınızı, büyüklerinizi unutmayın. Bu dünya geçicidir. Özellikle benim yaşıtlarım ve benden büyükler beni çok iyi anlıyorlardır. Küçükler de anlıyordur ama küçükler büyüyünce daha iyi anlayacaklar. Selam ve saygılarımla herkesin kurban, pardon düzeltiyorum, Ramazan bayramını, evet bu kadarcık hata olur. Ramazan bayramını kutluyorum. Selam ve saygılarımla. Hoşça kalın.